Merhaba arkadaşlar, The Caner YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, yani dün Türkiye'den Emre kardeşim geldi beni ziyarete.
Selam millet.
E, bugün Emre ile Emre ben Diana şeye gideceğiz, restorana gideceğiz.
Bana sürprizleri varmış acaba ne çıkacak içinden ben de bilmiyorum.
Aynen, güzel bir yer böyle restoran. Ben de buraya ilk defa gideceğim. Bakalım nasıl bir yer. Bir hep birlikte görelim. The Caner ailesi, seviyorum sizi. <laughs> Arkadaşlar geldik herhalde burada. Burası değil herhalde. Şu ışıklar çok güzel oluyor değil mi?
Acayip güzel parlatıyor. Benim çok hoşuma gitti.
Sana bu şurada bir foto koyalım dayı.
Muğla'da böyle şeyler yok ya.
<laughs> Ne deyip durun Emre?
Ne dedim la?
<laughs> Diana Tayrık. Arkadaşlar Diana'yla da barıştık.
Я поняла.
Emre nasıl?
Bir şey söyleyeyim mi? Çok soğuk ama harika.
Harbiden soğuk ya.
Я даже поняла.
Arkadaşlar mekan burası. Biraz şey mekanı ama hep millet sevgilisiyle falan gelmiş. Gerçi ben Diana Emre geldik. Bizimki de normal. Güzel bir yere benziyor Emre. Değil mi?
Bence on numara. Ama çok da benim tarzım olan yerler değil. Beni biliyorsun birazcık.
Aynen. Baba kıraathane olacak aslında. En iyisi.
Ben daha çok izbe yerleri seviyorum böyle.
Emre menüye bakıyor.
Acaba ne çıkacak?
Bakın arkadaşlar böyle.
Ama bayağı güzel bir yere benziyor. Benim çok hoşuma gitti.
Biraz egzotik bir yer ama müzik falan biraz şey tuhaf.
Bizi bozar mı böyle şeyler?
<laughs> Diana Hanım menüye kilitlenmiş durumda.
Arkadaşlar ben ne zamandır tatlı yemiyorum ya. Kendimi kaybedebilirim. Bunların arasında şekersizler varmış. Ama hangileri onlar bilmiyorum tabii. Seçeceğiz. Ne güzel duruyor ya.
Фитнес, какие десерты?
Смотрите, есть орешки ПП, есть Наполеон, зефирка и шоколадно-блинный.
Мгм.
Это только появился он недавно.
Вот этот последний?
Да, это шоколадно-блинный. Ну, честно скажу, мне больше нравится шоколадный, чем Наполеон и зефир.
М. Ага. Так, а без это, сахара вот эти.
Без сахара?
Да, ну не без сахара, не фитнес, обычные, да, обычные.
Обычный, а, обычный. А, это черника будет, а, лаванда.
Мгм.
Но там будет сильно чувствоваться соцветие лаванды и кислинка черники.
Мгм.
Ben şekersiz aldım arkadaşlar.
Банан карамель.
Emre ile Diana'ya şekeri yüklüyorum.
Банан карамель, да?
Bak benimkisi bu.
Угу.
Şekersiz. Nasıl şekersiz oluyor onu da anlamadım ama.
Все?
Всё, да,
Хорошо. Попить что-нибудь?
Да, мы там уже закажем.
Arkadaşlar yalan söylemeyin. Burası biraz kasıntı mekan. Niye bilmiyorum öyle. Arkaya bir tane erotik bir müzik koymuşlar. Yani <laughs> çok tuhaf. Menü, yemek menüsü şu kadar bir şey yemek var. Gerisi full tatlı. Ama dedik en doyurucu. Kadına diyor o dört yüz gram yazıyor. Diyor ki iki tane köfte bir de patates püresi. dört yüz gram ama köfte iki tane. Demek köfte iki tane ise bunun zaten üç yüz doksan gramı şey. Patates püresi. Çakal ha bunlar da. Patatesin maliyet düşük tabi. Patates de bizim karnımızı <laughs> doyuracaklar.
Değil mi? Aslında bir kebapçımız falan olsa böyle.
Ya he ya. Ya bir yapıyorsan tamam al parasını ama böyle doyurucu bir şey yap. Böyle iki tane kebap yanına işte pilav milav.
Değil mi? Hakkını vermesi lazım birazcık.
Aynen. Mesela köfte koyuyorsun yanına pilav eklesene. Pilavsız millet nasıl doysun? Ya köfte patates, iki tane patates erkek doyar mı? İki tane köfteyle. Doymaz. Değil mi?
Doymaz moruk da şimdi bunların kültürleri de birazcık daha farklı yani. Bunlar hani böyle karnım doymasın ama görseli güzel olsun işte asortik bir şeyler olsun.
O bize gitmez.
O da bizi bozuyor işte.
O bize gitmez. Bu zaten yemiyor. Diana hiçbir şey yemiyor. Öyle az az bir şeyler yiyor. Ne kadar мало кушает.
Сейчас будет тарелка раз, тарелка
Da. Bakalım arkadaşlar hesap kaç para gelecek? üç kişi geldik. Yemek, tatlı, içecek. Hesap kaç para gelecek? Sene iki bin yirmi bir. Dolar şu an yedi kırk civarı.
Kola geldi.
Bakalım. Kapat da şunu, bedavaya reklam yapmayalım. Coca-Cola ne zaman bana para verirse o zaman reklamını yaparım. Diana'nın da şeyi geldi. Hoşafı.
Beyaz şarap.
Beyaz şarap.
Muğla'dayken ne içiyordum bunu var ya, şişesi kırk lira arkadaşlar.
Yap bakalım. Evet. Ben de var ya hiç sevmiyorum şarap falan.
Bak şimdi tatlılar
Ben yokluktan alışkınım.
Банан карамель и Рафаэлло.
geliyor.
Рафаэлло, банан карамель.
Bunların tatlılar geldi. Bak Emre, bu çok lezzetli bir şey.
Nedir bu?
Gel yakından çekeyim, tatlı kanka. Bak bu çok lezzetli.
Bana daha çok kat, katmer gibi geldi de.
Acayip güzel bir şey.
Скажи, что сейчас
Vallahi.
Ben de yedim.
неделя праздник и надо кушать блины.
Hı-hı. Şimdi bilinçik bayramı ya. Kanka bu da bilinçik.
Pirinç. Şey pankek gibi bir şey var bunun altında sanki değil mi?
Vardır abi.
Нет, не там.
Ama benziyor bak, tadına bak. Ama gerçi şu an yemek gelecek. Ben yemekten sonra yiyeceğim. Tatlı bakalım ne kadar hesap girecek. <laughs> Nasıl Emre, beğendin mi?
Oğlum nasıl bir şey lan?
Çok güzel değil mi? Ben yemiştim ondan ya. Hatırlıyorum.
Oğlum çok iyi. Bir şey söyleyeyim mi?
Afiyet olsun kardeşim.
Bundan paket yaptırıp götürebilir miyim ben yerken?
<laughs> Evet.
Oğlum acayip iyiymiş harbiden lan.
Afiyet olsun kardeşim. Yemeğimiz geldi. Bu da yanının otları.
Ne kadar değişik bir şey ya.
Ama karın mı doyar ya? Bak yemek dediğim böyle olur.
Değil mi?
Ama bununla da biz doymayız. Şimdi de ekmek mekmek isteyek de bari.
Benim aklımdan geçmedi diye şimdi.
Karnımız doysun.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar Allah olmayanlara da versin. Karnımızı doyurduk. Değil mi Emre?
Fazlasıyla. Hatta bitiremedim ya da.
Bak arkadaşlar tasarımı falan güzel yani. Lavuklar güzel yer yapmış.
Abi burası manitayla gelinecek mekan yani. Başka yok yani. Sadece manitayla gelebileceğim mekan.
Aynen. Erkek erkeğe gelinmez buraya ya, baksana.
Ben mesela Tahir'le dışarı çıksam buraya gelmem yani.
Yani. Böyle sen de niye biz buraya <laughs> geldik ki? Baksana böyle şey arkada erotik müzikler falan. Yarraydık ya, telif atacaklar yine.
Atmazlar ya, ondan bir şey olmaz.
Oluyor oğlum.
Burada artık ses kısarsın. <laughs> Dublaj yaparız üzerine.
Arkadaşlar hesap bakalım ne kadar girmiş. bin altmış beş grivna girmiş. Bak tam şurada dınk diye paranın şeyi çıkacak. Türkçe çevrilmiş hali. Ждем вас снова. Спасибо, ждем вас снова. Evet. Yani Türk parasıyla iki yüz elli lira falan yapıyor.
Aynen. İki tane köfte, bir tane salata, üç tane tatlı.
Yani
Bir şarap, bir portakal suyu, bir kola.
aynen bir portakal suyu, bir kola, bir şarap, üç tane yemek, üç tane de tatlı.
Bir şarap. Üç tane tatlı. Tatlı.
Nasıl sence, iyi mi?
Bence çok iyi.
Değil mi?
Çok normal yani.
Çünkü niye biliyor musun bak?
Bu kaliteye göre de çok normal yani.
Ha şimdi mekan böyle. Hani mekan düzgün bir yer, kötü bir yer değil.
Yani hesabı istemedik. Niye getirdilerse? Erken kalkmamızı <laughs> istiyorlar herhalde.
Bizden rahatsız olmuş olabilirler.
Ha, eyüp.
Çünkü bizim bulunduğumuz yerde olan her şey bizim yüzümüzden olur. Kapat.
Bakın arkadaşlar. Bel ağrıyor. Ben yemiş gibi yürüdüm. Belim çok kötü sakatlandı. Manzara nasıl baba? on numara beş yıldız. Bak burayı çok sevdim arkadaşlar. Gerçekten. Biraz müzik seçimleri kötü açıkçası. Biraz güzel müzik çekselerdi güzeldi.
Ama ortamın atmosferine de uyan zaten bu. Birazcık pastane gibi tarzında bir şey olsun. Birazcık daha böyle İtalyan vari bir şey burası.
Ya biz ne anlarız İtalyan var şeyden. Bak şuraya böyle fotolar koymuşlar. Buraya benim fotomu asacaklardı var ya. Üf, yılan.
Değil mi? The Caner farkıyla.
Bakın. Harbi diyorum tuvalet çok temiz. Samimi söylüyorum. Bak adamlar çok güzel yapmış. Bak buraya geliyorsun abi. Çok güzel kokuyor. Sonra geliyorsun buraya. Tamam mı? Bundan sonrasını bakın kapı elimizde kaldı. <laughs> Ama güzel.
Ama harika kokuyor ya.
Evet güzel temizler abi. Adamlar çok temiz. Bir de şöyle bir şey var. Burada yani şöyle. Mesela hesap belki Türkiye'ye göre kimileri diyecek ki pahalı hani mesela. Ama şöyle bir şey yani sıralama var. Burada mesela burası güzel yer, temiz yer. Anladın mı? Bak şu bahşiş de bıraktık arkadaşlar. Yaklaşık on iki lira bahşiş. Hani yirmiyi çekseydik. Bak şu arkadaki müzik bozuyor burayı. Bak. Mutfak burası.
Yılan yap kendine. Zehir at.
Arkadaşlar The Caner. <coughs> Ölüyorum amına.
Helal.
Ölüyorum <coughs> amına koyayım. <coughs> Daha izlemeden aram ettiler.
Helal.
Arkadaşlar The Caner <coughs> diyecekler ki senin ben boğazını. The Caner mekandan çıkış yapıyor arkadaşlar. Gel avrat. Bakın. Ben dedim ki gazetecileri yollayın dedim. İstemiyordum gazeteci falan. Yeter ya. Bırakın peşini kardeşim.
The Caner bir röportaj alabilir miyiz?
Kardeşim dur meşgulüm.
Ayrılık dedikoduları, ayrılık dedikoduları vardı en son.
Gerçekten af diledi ve barıştık.
İzleyenler sizden bir açıklama bekliyor. Bu yetmez bence.
Kardeşlerim çok merak etmeyin. Boş verin. Şaka yapıyorum kardeşlerim, harbiden sizi çok seviyorum. Gerçekten samimi söylüyorum. Kanka şu tarafa doğru yine daha güzel çıkarım. <laughs> Kardeşlerim size yemin ediyorum sizi çok seviyorum. The Caner ailesi olarak bin aboneyi de geçtik. Tamam mı? İnşallah nice abonelere. Ee, bu arada yeni bir tane Emre ile YouTube kanalı açacağız yakında. Oradaki içerikler layacak. Çok farklı içerikler olacak.
Çok çılgın şeyler bekliyor.
Oradakiler biraz açıkçası yalan söylüyorum sapıkçı olacak arkadaşlar. Biraz çok sapıkça. Çünkü bakıyorum mesela adam Rusça bilmiyor falan. Öyle video açıyor ki milyon izleme falan. Rusça bilmiyor mesela falan filan. Ama tabii ben de on numara bir Rusça olduğu için Harkov sokaklarını inleteceğim. Aklını alacağım bu memleketin. Aklını alıp gece yatak odalarına gireceğim. The Caner farkı diye bir şey var. Ve bana yazan kardeşlerim, elimden geldikçe ben size cevap veriyorum. Sizi gerçekten seviyorum. Benim kimseye karşı böyle kötü yorum atanlara bile kötü bir şey söylemiyorum. Sonuçta e, ne bileyim işte adam öyle yorum atası geliyor. Atsın, e, siki sağ olsun, sıkıntı yok. E, Instagram'ımı sağ alt tarafa bırakıyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. İçip içip bağırıyor bunlar da. Kanala abone olmayı unutmayın. Instagram'dan aklınıza takılan bir şey olursa bana yazabilirsiniz. The Caner her zaman sizinle. Unutmayın arkadaşlar, ben sizden biriyim. Ben kasıntı bir adam olsaydım zaten videoda çekerken böyle yaparım. Aa, arkadaşlar bugün market yiyeceğiz. <laughs> Gerek yok, anladın mı? Ben sizden biriyim kardeşim. Ben geldiğim yeri de biliyorum. Ondan sonra elimden geldikçe de herkese cevap da veriyorum. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın.